Arkadaşlar bu videomda ne mi yapacağız arkadaşlar? Bu videoda ilk videomuzda arkadaşlar çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Ağaç kıracağız. İlk videomuzda ağaç kıracağız ve ağacımızı satacağız arkadaşlar. Ağaç kıracağız ve romorga ağaç koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız, hatta ilk videomuz arkadaşlar, böyle yeni videoların gelmesini istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi o traktörümüzü çalıştırıp arkasına bağlayacağız romorkun arkadaşlar. Ondan sonra içine tatlı odun ne varsa koyacağız, evimize getireceğiz yakmak için arkadaşlar. Ondan sonra da Mahmut'un evine gideriz arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra bir sonraki videoda da arkadaşlar Mahmut'un arabasını çalacağım. Söz arkadaşlar. Bir sonraki videoda da Mahmut'un arabasını çalacağım arkadaşlar. Mahmut da arkadaşlar bacak bacak üstüne oturup mal mal bakıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz dükkanda My Summer Car oynayanlar bilir. Oturup bakıyorlar. Adam oturup bakıyor arkadaşlar. Adam oturup bakıyor. Bir kere arabasını çaldım da benim arabamı aldı. Getirmedi geri arkadaşlar. Eğer siz de onun arabasını çalacaksınız arkadaşlar, baştan söyleyeyim. Sakın şey çalmayın arkadaşlar. Çok kötü şeyler yapıyor Mahmut. Arkadaşlar eğer arabasını çalacaksanız Mahmut evde değilken çalın arkadaşlar. Mahmut evde değilken çalın arkadaşlar. Yoksa Mahmut biraz agresif. Arkadaşlar tamam, yeter bu kadar. Traktörümüzün arkasına bağlayalım hemen. Arkadaşlar biliyorsunuz Mahmut bayağı bir şey arkadaşlar, gıcık. Durun bir dakika. Arkadaşlar söz bir dahaki videomda arkadaşlar Mahmut'un arabasını çalacağım. Bugün evimize odun getireceğiz arkadaşlar. Bugün evimize odun getireceğiz.
Bir dahaki videomda da arkadaşlar Mahmut'un evini çalacağız. Mahmut'un arabasını çalacağız pardon. Bakın bağlamışız romorgu arkadaşlar. Şimdi odunlarımızı yüklemeye başlayalım arkadaşlar. Traktörümüze sıkıp. Arkadaşlar eğer Mahmut'un arabasını çalmamı istiyorsanız 5 like gelsin arkadaşlar. Minecraft'ta oynayacağız sonra arkadaşlar. Sonra sizlerle beraber Minecraft'ta oynayacağız arkadaşlar. Dur pardon arkadaşlar, el frenini indirmeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar böyle dursun. Arkadaşlar Mahmut'un arabasını çalacağız birazdan. Mahmut'un arabası arkadaşlar, Mahmut'un arabasını çalma videosu yarın gelecek. Yarın yayında olacak arkadaşlar. Bir de odunumuzu yükleyelim arkadaşlar. Bekleyin. Buralar açılmıyor mu arkadaşlar? Allah Allah. Arkadaşlar arka açılıyor. O zaman buraya geri geri geleceğiz arkadaşlar. Durun arkadaşlar, buraya geri geri geleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz, ben iyi bilgisayarda oynamıyorum arkadaşlar. Kötü de demiyorum arkadaşlar. Eğer bir dahakine arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft yani son oyuncu da oynayabiliriz. Arkadaşlar mobil oyunları da çekiyorum. PUBG Mobile Lite de çekiyorum arkadaşlar. PUBG Mobile Lite de çekiyorum arkadaşlar. Onun videosu da yayında olacak. Onun videosu da yayında olacak arkadaşlar. Arkadaşlar onun videosu da yayında olacak. Arkadaşlar Mahmut'un arabasını çalması da yayında olacak. Şimdilik biz evimize odun getireceğiz. Şimdilik biz evimize odun getireceğiz arkadaşlar. Şimdilik biz evimize odun getirelim arkadaşlar. Ondan sonra Mahmut'un şeyi yayında olacak. Mahmut'un araba çalma videosu da kanalımızda bulunacak arkadaşlar. Biz evimize odun getirelim öncelikle arkadaşlar.
Arkadaşlar evimize odun getiremeyim. Video çok uzadı arkadaşlar. Onun için fazla çekmeyeceğim arkadaşlar. Bu böyle odunları dolduracağım arkadaşlar. Ondan sonra eve giderken çekmeyeceğim. Eve giderken çekemeyeceğim arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Odunları doldurduktan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hatta belki oynamam arkadaşlar. Yarın da belki Mahmut'un arabasını çalma videosu gelecek. Eğer çok istiyorsanız Mahmut'un arabasını gerçekten çalacağız. Çok istiyorsanız Mahmut'un arabasını ama gerçekten ama gerçekten çalacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Mahmut biraz agresif arkadaşlar. Bir kere arabasını çaldık.
Yok, hayır.
Arkadaşlar bunu elimize neyle alıyoruz? Bunu elimize neyle alıyoruz Eren Bey? Bakalım arkadaşlar video kaç dakikalık olmuş? 7 dakikalık arkadaşlar. Yarınki videomuzda arkadaşlar. Yarınki videomuzda siz arkadaşlar Mahmut'un arabasını çalacağız. Mahmut'un arabasını çalacağız yarınki videomuzda. Arkadaşlar bunu nasıl elime alacağımı bilmiyorum. Bilen varsa da aşağıda linklere yazsın arkadaşlar. Bilen varsa aşağıdaki linklere yazabilir mi arkadaşlar? Bir atalım şunu arkadaşlar. Evet. Böyleymiş. Arkadaşlar fazla çekemeyeceğim. 10 dakikadan fazla çekemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bugün size kıyak geçtim. Bugün fazla çekeceğim arkadaşlar. Bugün 11 dakika çekeceğim arkadaşlar. Evime de getireceğim arkadaşlar. Fazla yüklemeyeceğiz. Kamyonu, traktörü fazla yüklemeyeceğiz arkadaşlar. Onun için evime rahat getireceğim arkadaşlar.
Oğlum onu değil.